Evet arkadaşlar, bugün 8 pal oynayacağız. Tek başıma. Yapayalnız nur iç. Ana. Evet. Evet. Yeniden ekran paylaş. Yukarıya fazla götürmeyeceğim. Özcan arkadaşımıza çevir. Hadi bakalım, sizin için çevireceğim bunu. <gasps> Param gidecek ama olsun. Zengin de olabilir. Hop. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Gözlerimi kapadım. Aha, bir daha çevir. Aha, birleş. Çevir. Ya bunu çevirmeyi çok seviyorum ya. Ananı. Ne kadar geldi? Bakayım. Bakayım. 250. Uuu, para. Benim param zaten 600. Bak şimdi var. Zengin ya. Çok zenginim ben bak. Ya. Üzgünüm ama öyle. Atacağım arkadaşlar. Pardon. Evet. Kaldığımız yerden devam. Ne kadarını oynayayım? 500.
Ha, çocuk inanmıyor ha. Aa, ben parayla oynayamam. Çok para. Zengin olacağım. Ana ana. O gü. Yemedi gelmiyor. Aa, atmış. Atamamış. Saklamış, sakamamış. Sekmiş, sekememiş. Bitmiş, bitememiş. Ver oğlum bizi. Ne bitiyor Özcan? Döveceğim seni yakında. Özcan ya, bu Özcan salak. Oy. Geçen bu yayına çıkmıştı. Evet. Bu yayına çıkmıştı kardeşim benim. Yapayalnız. Sıra bende. Oo, çat. Ya salak bir sorma. Ana. Bakmayacağım.
Oyunu bu kardeşimize bırakmak istiyorum artık. Yeter yani. Gıcığıma gitti. Çocuğu zengin etmek istiyorum. Herkes böyle zengin etmek geliyor şimdi. Yani paramdan gitsin olsun yani. Ben zenginim kardeşim. Beni kimse ezemez. Ezenler gelsin bakayım. Ben onları ezerim. Kim? Onlar kim lan? Gelsin yiyorsa. Ana. Adana Merkez. Hadi mağazaya gidelim. Oo. Ono. Uy. Ya yürü git ya. Ha, tamam buna gidelim. Kimle kapışacağız? Lider. O zaman Berk'im mi? Yayına kimse gelmemiş. Gelmeyin zaten istemiyorum. Oo, gül. Ha ha ha.
Ha ha ha.
Vurdum. Özcan kardeşim geldi. Özcan.
Efendim.
Özcan.
Efendim.
Sesin geliyor. Tamam. Görüyor musun? Oyun oynuyorum.
Ne yapayım?
Oy. 8 bu.
Emre.
Ha?
Ben 2 dakika geliyorum.
Kaybettim. Galip. Vaa, kazandım. Ha hay be. Benim adım Emre de kaçım. Gelin benimle. O da Kimle kapışacağım şimdi? Adam belki yayın burada biter arkadaşlar. Konuşmayın yani. Kameramız da yok. Ay. Evet, adam paylaşmayı durdularım. Evet. Oo. Kanalı 150 abone yapın. Yapmayın daha doğrusu. Ben size video atayım çok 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 çok. Bayağı bir atayım. Size bana 150 abone kız yapın yani. Emeğimin karşılığını verin o kadar. Yani burada da beni sinir etmeyin. Kafa atarım size. Ve yan yana bundan sonuna eriyoruz. Ve ba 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 ha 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 şu.